Şu binayı güçlendiriyorlar. Yanındaki de öyle. Boyanıp cilalanınca gençleşecek onlar. Şunun kafası gözü soyulmuş. Kuba Mescidi.
Tarihoğlu. Bu Fuzuli Caddesi'ndeydi bildiğim kadarıyla. Evet, nikah dairesine geldik. Taçlı nikah dairesi.
Şu karşı köşedeki bina onarılıyormuş. Böyle afiş asmışlar. Evet, biz zikzak da burada çizdik. Daha bitmedi. Z dönüşlerimiz bitmedi henüz. Evet, batıya doğru gidersem Çilesiz'in alt kısmından çıkmış olurum. Çilesiz'den sonra Karakavak var. Karakavak'tan sonra Barguzu'nun tarım arazisi, yeni adıyla Bostanbaşı. Ondan sonra yakın kent, yani yakınca Beylerderesi derken batı ucundan çıkarım. Boran sitesi duruyor. Onun karşısındaki siteler yıkılmış. İşte burada boşluk. Şu ileride bir daha Z çizeceğim sağa doğru. Kaç tane Z çizdim? Burada Akdağ, Akdağ konakları.
Neymiş bura? Lara sitesi. Evlerin arasında benzin istasyonu. Nasıl ama? Sonra Turgut Özal Parkı'ymış. Kim bilir hangi hatırlılara ruhsat verildi yerleşim alanı içerisinde. Mimoza evleriymiş. Şimdi ana caddeye bakanlar da der ki biz evet Fahri Kayahan Bulvarı'nda oturuyoruz. Ya toz ve gürültü, başka bir şey yok. Araç gürültüsü hiç dinmiyor. Balkonda oturabiliyorlar mı acaba?
Evet, şöyle bir yıkım gerçekleşmiş burada köşede. Şurada büyük bir park. Ama çok kötü düzenlenmiş, çok kötü bir yapılmış. Yerin altından kanal geçiyor. O kanaldaki suyu görmek için gidip doksan derece eğilmeniz gerekiyor. Şu park hiç gidesi gelmiyor insanın. Çok kişi de yok sanırım, öyle çakal çukal geliyor. Suriyelilere millet parkı yapacağınıza millet bahçesi. Suriyeliler hoplayıp zıplıyor oralarda zaten. Malatya'nın içme suyunu bu kadar pahalı yapmasaydınız bari. Ulaşım çok pahalı. Belediye otobüsleri. Su yine öyle çok pahalı. Yani o kadar parayı oralara dökeceğinize millete hiç değilse ucuz ulaşım, ucuz su sağlasaydınız. on tona kadar içme suyu on tona kadar tonu on altı lira bilmem kaç kuruş. on tonu geçince de iki katına fırlıyor. Ulaşım yine öyle. Sivil on lira, belediye otobüsü. Öğrenci de yedi mi yedi buçuk mu öyle bir şey. Burada yine bir Z çizdim. Tekrar şuradan sağa döneceğim. Bu kadar zikzaklı bir yeni bir bulvar olamaz ya. Hele şu Sivas'ı çöle çevirip Sivas'tan getirdikleri Zeki Sarılar'ın marifeti, şu süs havuzu, sürüm sürüm sürünesiniz. Zeki Sarılar da getirenler de.
Malatya'da ne kadar sokakta, ana caddelerde çınar varsa adam kestirdi ya. Zaten o zaman söylediler. Sivas'ı çöle çevirdi, sıra Malatya'da diye. Burada da mı güçlendirme var? Evet, güçlendirme yapılıyormuş. Park Vadi binası. Şu karşımdaki Park Vadi hala boş. Hani hiç. Daha önce bir pankart vardı burada. Tamirat yapılacak diye. Böyle bir çalışma yok. Ben dedim şimdi insanlar gelip yerleşmiştir. Yok. Sola dönersem Malatya'nın tek dümdüz caddesi Altın Kayısı Bulvarı'na doğru giderim. Tek düz caddesi ama. S'ler Z'ler olmayan. Buradan dümdüz karşıya gideceğim. Evet, Güngör Caddesi batıda kalan. Ihlamurlar da tomurcuk. İşte yakında patlar, mis gibi kokar bunlar. Çok güzel. Bahçesaray iki. Evet, Fahri Kayahan Bulvarı sona eriyor.
Tam karşımda Yaşam Spor Kompleksi var. Şuraya ne yapıyorlar? Pazar yeri mi? Üstünü demirlerle örtmüşler. Evet, buradaki binalar da iyi. Sadece şu ileride damat giyimin olduğu bina hasarlı. Baştan beri öyle boş duruyor. Köşede yola bakan soldaki Bahçesaray bir. Bu da şunlar park konutlarıymış. Bu park sözcüğü ne kadar tutuldu ya. Her şeyin başına bir park getirdiler. Her şeyin başına bir ak getirdiler. Bir de böyle Osmanlı'daki isimler. Şehri bilmem ne. İşte bu. İkiz bunlar. Yan yana. Bir de şu diğeri. Acaba güçlendirecekler mi? Malzemeler yığılmış öyle görünüyor.
Bana öyle göründü. Güçlendirecekler gibi. İşte tam karşımda Yaşam Spor Kompleksi var. Spor merkezi. Buna güçlendirilirse oturur musunuz? Şu borulardan atık malzemeler, molozlar aşağı gönderiliyor çevreye yayılmadan. Onun için aktarıp aşağı indiriyorlar. Evet, sağa dönersem şeker fabrikası alanından Malatya merkeze doğru giderim. Sola dönersem Beylerderesi'ne doğru giderim. Melit Otel karşımdaki.